Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Yeni bir Hexxit bölümüyle karşınızdayım. Normalde bildiğiniz gibi hafta içleri Hexxit çekmiyorum ama bu sefer çekebilecek durumum oldu. Bu arada hemen şuradan geldim, gördüğünüz gibi o kırık kuleden böyle bir ortama düştüm. Şurada da bir tane olay var. Oraya da dalacağım ama oraya dalmasam daha iyi olur bence. Abi bir dakika, bir dakika abisi, dur dur dur, vallahi mouse bozuldu vallahi, dur ya. Dur ya, ne oluyor ya, ne oluyor, amına koydum, ne oluyor? Yanıyorum yanıyorum, deli manyak bunlar var ya. Deli lan deli. Siktir. Arkadaşlar ölürsem hiç kusura bakmayın, böyle 500 kişilik bir orduya karşı savaşmak kimsenin haddine değil yani. Abi deli misiniz lan? Verdiğiniz o ne amına. Al işte kendi adamını vurdu salak. <gasps> Dur dur dur. Dur kardeşimsin, dur ya, dur, ne oluyor ya, dur dur dur. Dur bakayım, dur sen dur. Dur amına koyayım, dur bir içeri girebilsem, yandım yandım yandım, dur dur yandım. Dur ben geliyorum oraya, dur. Dur ben geliyorum oraya şimdi, dur. Dur ben oraya geliyorum. Aa. Ama oraya nereden gidildiğini biliyorum galiba. Bakayım, biliyorum. Evet, şurada zaten o olay. Şuraya marker'ını çekelim. Olaylar diyelim. Hop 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 hop. Tamam, işaretledik arkadaşlar. Olaylara doğru yola çıkıyoruz. Çünkü oraya gitmek ne haddime değil benim. Yani orayı alacağım abi ben. Taktım kafama. Buna hiç gerek yok. Diyeceğim de nereye koyacağım zaten ben bunu, hiç yok, bunu atma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Meteorite Sword'umuzu tamamladık. Ya damage'i iyi gibi görünüyor. Magnetization 1 var. Bunun dışında da bir bokumuz yok. Sword'umuzda zaten abi. Buranın zaten biraz daha kısa yolu varmış ama her türlü jungle'ın içinden geçeceğiz. Yani az önce sessiz konuştum, bilmiyorum sesim geldi mi ama yani video koymak görevimiz. Milli vatani. Bu arada bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi. Bilmiyorum ne zaman izliyorsunuz ama evet bugün öyle. Bütün şehitlerimizi anıyoruz. Hepsi bizim için öldüler. Videoda söylenecek bir olay değil tabii ki bu. Zaten okulca kutladık bunu. Okulumda tebrik ediyorum. Gerçekten bu kadar vatansever bir okul görmedim. Okulun adını vermeyeceğim, hiç gerek yok. Ama okulumu seviyorum ya. Harbiden öyle şeylere çok değer veriyorlar. Bir de ödev vermeseler çok iyi olur. Dediğim gibi arkadaşlar bütün şehitlerimizi anıyoruz. Bizim için orada ölen 15'lilere. Hepsine şuradan buradan teşekkür ediyorum. Ne kadar beni duyamayabilseler de yani. Lütfen arkadaşlar siz de böyle şeylere önem verin. Ne kadar yani bilmiyorum dini bakımınız falan hiçbir şeyiniz hakkında fikrim yok. Ama siz de önem verin yani böyle şeylere. Bu vatan için ölenlere. Yaşadığınız toprak için ölenlere lütfen önem vermeyi inkar şey yapmayın. Bir dakika kardeşim, bir dakika.
Ya Giant Sword'la dalsam ya. Ya da yok, ben bu kılıcı kullanacağım. O tecavüz ettiğim ortam. Tamam, buraya yapılar işte. Haberler yani. Arkadaşlar şimdi burada bir olay çıkarmam lazım. Ne gibi bir olay? Bu gibi bir olay. Buraları hep kapamam lazım. Koşarak kapatacağım. Jalohu jalohu, bir dakika saldırma Kardo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika Kardo. Sen de bir dakika Kardo. Bir dakika, bir yeri kapatıyorum yani. Amına koydum. Bir şey diyorum sana. Burada deli amına koyayım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, manyağın oldu, bir dakika. Bu manyak da orada. Arkadaşlar buraya böyle Allah ne verdiyse dalmaca gibi bir fikrim yoktu. Ama neyse öyle de içimden geldi yani. Bir dakika, tecavüz etmeden önce iki kere düşünün. Biz burada orayı çok da şöyle bir düşünün yani. Mehmet de hop hop tamam. Bir tek bura kaldı. Kapat. Deli bunlar, manyak bunlar. <gasps> Lan! Çalıların arasından çıkıyor şerefsiz. Bir bura kaldı. Yok zaten arkada. Neyse tamam. Şimdi korumaya aldık kendimizi. Şimdi size tecavüz edeceğim beyler. Bir dakika yiyeceğim. Lan bir dakika, siz doğru zıplayabiliyordunuz. Pardon, sizi unuttum. Sizin için unuttum ama. Yiyeceğim var mı benim? Bir dakika, atlamadan önce iki kere düşün. Ne kadar az doldursa da yiyeceğim arkadaşlar. Yani mecburiyetten. Mecburiyet. Reklam vermemiş olayım mı? Şuraya tecavüz araması yapalım. Lan. Burayı hatta full'den kapatalım arkadaşlar. Bir yere dediğim gibi şey yapacağım. O atlama zıplama yere. Mecburiyet. Burayı yapacağım. Daha içten geldi orası. Tam bura tecavüz yeri olarak iyi görünüyor. Come on, size tecavüz etmem gerek. Vatani urzi değerler. <gasps> Aman koyayım, ölüyordum. Manyakları okuma. <gasps> Bir dakika, bir dakika kardeşim, bir dakika, ne oluyor, bir dakika. Bir dakika, sen nereye geliyorsun ha? Sen normalde Cave Spider'lar benim bildiğim zehirliyor adamı. Siz niye zehirlemiyorsunuz ha? Ha? Hatta arkadaşlar ben böyle bir şey yapayım. Çünkü bu ırzına geçtikleri min örümcekleri tam bir kuşlar yani. Okçu hiç yapma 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 işte. En korktuğum şey de bu zaten. Yakmaları bu Blaze şerefsizlerin ortalığı. Lan gel lan buraya Blaze şerefsizi, gel. Gel. Arkadaşlar böyle yapmama hiç laf atmayın çünkü gerçekten zor yani. Bu seviyesinde. Aha yanıyor. Aha birbirleriyle kapışıyorlar. Kapışın siz, kapışın. Aha öldürdü vallahi benim mal ya. Benim TNT'm vardı. Keşke alsaydım.
Bak, patladı zaten Creeper. İnşallah doğru yerde patlamış. Sen nereden geldin lan? Evet kapat. Creeper bence doğru bir yerde patlamadı arkadaşlar. Şerefsiz Creeper tam anasının yanında patladı. Dur hatta dur dur, ben size tecavüz sahnesi yaratacağım, dur. Dur dur. Yukarıda boşluk mu var, dur. Dur ben şimdi sizin amanıza dikmez miyim, gel. Creeper niye spawnlandı? Lan dur dur dur. Aha çık. Blaze'ler çıkma. Çıkma Blaze. Çıkma Blaze. Çıkma Blaze abi, çıkma Blaze abi, dur. Blaze abi. Oh kapat ya deli Blaze. Manyağın oğlu. Kır bunları. Asiktir. Bodoslama dalayım mı lan? Hadi lan. Manyak. 500 kişiyiz biz. Biz 600 kişiydik. Altımız öldü. Aman koyayım. Pardon, çok pardon, çok pardon, çok pardon abiler, çok pardon. Benim hiçbir suçum yok yani. Ay amına koyayım. Bir ateş etmediğiniz kaldı zaten. Gel, gel okçu piç gel. Gel, hayatımda nefret ettiğim yaratıklardan birisi. Hatta en nefret ettiğim, tam da spawnlarınıza düştüm amına koyayım. Tam yerine düştüm. İşte yanıyorum da. Ah yarrağım başladı. Kapışırsınız böyle birbirinizle. Böyle birbirinizle kapışırdım ben adamları. Hop sen de at bacısının kardeşinin kaydığın. Gel sana da tecavüz edeyim, gel. Gel. Gel gel. Siz nerede doğuyorsunuz lo? Aman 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 amına koyayım hepinizin ben lo. Aha Blaze eksikti bir de ya. Bir Blaze eksikti ya. Canım da gitmiyor, delirdim mi ne yaptım la? Kafayı yedim ha, herkese alıyorum, deliyim. İçine de atladık yasma ben içime düşen o. Bir daha yanma. Al işte bir kademe daha düştük arkadaşlar. İşte benim gibi böyle salak gibi ananın kardeşinin bacısına sövmeniz lazım. Yoksa anana koyayım. Ya sokan buraya inen beynini de. Al işte bir kat daha indim. Tam da yerine indim lan. Tam tecavüzcü böceklerin yerine indim. Böcek diyorum zaten örümceğe de. Kafayı mı yedim? Ne yapıyorum? Gel buraya sen de gel. Gel şerefsiz gel. Gel. Gel bir sen eksiktin zaten amına koyayım gel. Gel kır şu spawnları kır. Kır spe. Bir dakika bir dakika. Bir dakika lan bir dakika bir dakika. Manyağın oğlu bir dakika dur. Durun bir dakika kardeşlerim benim, durun. Durun ölmeden önce bari bir item. Buraya yeniden back çekebiliyor muyuz? Deli ettiler beni ya. Bir dakika dur, tecavüze gideceğim bu sefer. Full lan. Hatta direkt oraya dalmayayım arkadaşlar. Zaten kapattım etrafını. Evet değil mi? Kapattım etrafını. Bir yukarıdan çıkabiliyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Burayı durdurayım, oraya gelince açın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Map niye gitti ya? Yine bozuldu map.
Abi. Map'ine gitti. Videoyu durdurup başlatınca hep öyle oluyor. Koyun kestim. Onu söyleyecektim.